Var ya, <laughs> video ilerledikçe artık hani kullanmamız gereken nöron sayısı baya baya azaldı. Şu desteği gözün kapalı oynayabilirsin yani. Savunamıyorsan kule takası yapacaksın bu desteğiyle. Ona bir çarpma attığınızda kuleyi alamıyor. Şöyle bir goblin laneti. Aha. Okları kullandı, o yüzden özelliğimizi bastım. Orayı %100 aldık. İnanılmaz Barzo'yuz ya. İnanılmaz gerçekten. Buradan var ya 3 taça kadar yolu var bunların. Bak bak. Şimdi bu adam emoji atmasın ne yapsın? Ben buna hak veriyorum. Yani ilk defa bana emoji atmalarına hak veriyorum ben. 10.000 kupa olma maçı en önemli maç. Hani belki de hesabımız için tarihi bir maç. İksir golemi oynuyoruz. <laughs> Süper. Ortadan bir daha iksir golemi basabiliriz. Bizden var ya yetenek fışkırıyor şu anda. Evrim okçular. Bir yandan süpürmek lazım kartlarını. Çünkü atak yapacak sonra. Ana kulesine saldıracağım çünkü <laughs> bu adam bize emoji atmıştı. Bırak ya, saldırma. <laughs> Saldırdığında kendine zarar veriyor. Belki de bunu şu an fark etmiyor ama kartlarımız acayip birikiyor her saldırdığında. Geliyoruz. 10.000 kupa olmayı başardık. Hatta hiçbir kesme yapmayacağım. Göstereceğim size yani. Bu önemli ana beraber tanık olalım. Emojiye bir şey demiyorum. Şu an bir şey demiyorum. Haklısın. <laughs> İlk kez haklısın diye susuyorum ya, vay be. 19 kupa aldık. Hiç kesmeden tamam dedim, geliyoruz. Sandığımızı açacağız bu arada. 10.000 kupa olduk mu? İşte bu. Gözünüzün önünde canlı canlı olduk.